KOSGEB'in Ar-Ge faaliyetlerine ne gibi bir desteği vardır?
KOSGEB'in Ar-Ge desteklerinde bilgi ve teknolojiye dayalı yeni fikirlerin desteklenmesi hedeflenmekte. İşletmeler başvurabildiği gibi yenilikçi fikirleriyle girişimciler de, kişiler de şahıs olarak başvuru yapabilmekteler. Bu kişilerin de projelere geçmesi halinde işletmelerini kurup KOSGEB veri tabanına kayıt olmaları gerekmekte. Diğer genel itibariyle KOSGEB'in desteklerine göre destek oranımız biraz daha fazla, yüzde yetmiş beş gibi bir oran mevcut. İki aşamalı bir destek. Ar-Ge inovasyon kısmında ilk prototipin ortaya çıkmasına dönük olarak makine, tesisat, malzeme, ham madde desteği sağlanmakta. Burada yüz bin liralık bir hibe desteği, iki yüz bin liralık da geri ödemeli bir destek mevcut. Projede çalışacak personelin giderlerine yönelik, maaşlarına yönelik de yüz bin lira ayrı bir destek mevcut. Ar-Ge projesi devam ederken proje geliştirmeye, proje geliştirmeye dönük de yüz bin lira civarında çeşitli başlıklarda desteğimiz mevcut. İlk prototipi ortaya çıkmasından sonra ikinci aşamasına geçebilir işletmelerimiz. Bu destek programının ismi de Endüstriyel Uygulama Destek Programı. Burada yüz elli bin lira hibe, iki yüz bin lira geri ödemeli bir destek mevcut. Yine <clears throat> Ar-Ge programında olduğu gibi yüz bin lira personelin maaşlarına dönük destekleme yapılabilmekte. Bu destekte de amaç ilk prototipi ortaya çıkmış ürünün seri üretime geçmesine dönük uygun koşullarda ekonomiye uyacak şekilde ticarileştirilmesine yönelik bir yatırım desteği aslına bakarsanız. Endüstriyel uygulama programına Ar-Ge çalışmasını başarıyla bitirmiş firmalar da başvurabilir veyahut da ilgili ürünün patenti elinde olup gene kendi imkanlarıyla herhangi bir devlet desteği almadan prototipini ortaya çıkartmış işletmeler ellerindeki patent belgesiyle beraber direkt ikinci aşamadan endüstriyel uygulama destek programına seri üretime dönük projeler hazırlayarak destekten yararlanabilir.